Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Alper en son Zeynep'i tehdit edip onunla nişanlanacak ve en son Zeynep'le nişanlandıktan sonra el ele tutuşup Halil'in karşısına geçecek ve Halil de bu ikilinin birlikteliğini gördükçe deliye dönecek ve en son bu olayları ablası Gülhan'la konuştuktan sonra Gülhan Halil'e Zeynep'in kendisini ne kadar sevdiğini anlatacak ve Halil de bunları duyduktan sonra artık Zeynep ile Alper'in bir işler çevirdiğini anlayacak. Çünkü en son Halil Zeynep'e güzel bir sürpriz yapıp onunla evlenmek istediğini söylemişti. Ve Zeynep de Halil'in bu teklifini reddetmişti. Ve Halil de bunları duyduktan sonra deliye dönecek. Ve en son konakta Zeynep ile Alper'in el ele yürüdüğünü gördükten sonra kıskançlık krizleri geçirecek. Fakat Zeynep artık bu olaya dayanamayacak. Ve en son yüzüğü attıktan sonra Alper'le tartışacak. Ve Halil de Alper ile Zeynep'in konuştuklarını duyduktan sonra artık Zeynep'in Alper'le zorla nişanlandığını öğrenince Alper'e gereken dersi verecek ve artık Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Zeynep Alper'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu bildikten sonra artık Halil'den uzak durmaya çalışsa da Halil asla Zeynep'ten uzak durmayacak ve zorla da olsa Zeynep'i alıp onunla hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Zeynep de artık Alper'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu Halil'e anlatacak ve Halil yeni bölümlerde artık Alper'e gereken dersi verip onu hayatlarından tamamen çıkaracak ve Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.